Evet sevgili dostlar, bugünkü rotamız Hadim Yerköprü Şelalesi oldu. Yerköprü Şelalesi Göksu üzerinde, Hadim'in aşağı tarafında, Karaman Hadim arasında. İki tane Yerköprü Şelalesi var. Daha doğrusu iki tane Göksu'nun kolu var. Her iki kolda da bir Yerköprü Şelalesi var. Yerköprü Şelalesi, Yerköprü demelerinin sebebi su şu. Su belli bir noktadan batıyor. Sonra tekrar çıkıyor. Şelale burada. Bu Hadim'den gelen Göksu üzerindeki şelale. Bir de Ermenek'ten gelen Göksu üzerinde şelale var. O Mut'a daha yakın bölgede. Onun adına Yerköprü koymuşlar. Aynı tabii o da yerin, suyun, toprağın altına batıyor önce su. Sonra şelale gibi böyle akıyor.